Habib Hocam, e, daha e, dinamik ve dinç olmak için damardan vitamin almak e, ne kadar doğru olur, doğru mu, ne yapmalıyız, ne önerirsiniz?
Böyle. Evet. Eğer e, damardan vitamin almak için vitamin eksikliğim var mı yok mu noktasında eğer kan tetkikleriniz varsa e, oradaki vitaminler tak-, takviye edilebilir. Ayrıca e, damardan vitamin ve mineral desteği almak için herhangi bir rahatsızlığınız da olması da gerekmez. Çünkü e, biz oral olarak yiyeceklerden veya diyelim ki tablet formundaki vitamin ya da mineralleri aldığımızda bunların bir kısmı bağırsaktan emiliyor, bir kısmı, büyük bir kısmı emilmiyor. Yani ihtiyacımız olan bazı vitaminleri zaten oral yolla karşılayamıyor olabiliriz. Bu durumda damardan vermek e, müthiş bir avantaj. Damardan verildiğinde bütün vitaminler bağırsak yolu atlanmış olduğundan dolayı kana karışıyor ve kana karıştığında tamamen e, dokulara gidebiliyor. E, Böyle bir durumda e, vitaminleri, mineralleri daha hızlı bir şekilde tamam, eksikliğini tamamlamış oluyoruz. Ayrıca bazen mineral ve vitaminlerin fazla alınması şey oluyor, daha dinç ve daha dinamik olmamızı sağlayabilir. Ayrıca bağışıklık sistemimizi de güçlendirebilir.